Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni oyun, yeni bir oyunla karşınızdayım. Umarım bu oyunu beğenirsiniz. İsmi Human Fall Flat. Ee, biliyorsunuz üç haftadır video atmıyorum. Ee, video atmak istemiyorum canım. Yani onun için. Neyse o zaman başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Tamam. Şimdi bu kapıdan geçiyoruz.
Humans, they will run into every door they encounter.
Hı-hı. Oynadım ben ya. Bu kolay aslında. Arkadaşlar e, bu videoya yirmi like gelirse size bir şey göstereceğim. Bu oyunu hileli indirmeye hileli nasıl indirirsiniz, indirirsiniz onu göstereceğim.
They will push every button they see.
Yani hileli e, Minecraft, Minecraft falan indirebiliyorsunuz. Yani bunu bilmeyen yoktur.
They will reach high and bend low to achieve their goal.
Hmm. Tamam. Heh, tamam. Oldu. Tamam. Heh, tamam. Aç şurayı. Allah. Lan açamıyorum.
And grab opportunities with both of their hands.
Ne? Ya Allah'ım. Lan git Allah Allah. Sana B S Kral P U B G oynarsa videosu çekmiştim onda yani. Hiç oynayamıyorum lan P U B G. Bu gerçek. <laughs> Değil aslında. Nereye gideceğiz? Dur lan. Nereye düşeceğiz? Evet, nereye düşeceğiz ki? Aşağıda bir yer yok.
Yet they can't fly and never will.
Lan uçurumdan düşüyoruz. Ha, aşağıda bir yer varmış. Ha tamam. Buraya yapmıştım. Bunun videolarını izledim sonuçta. <laughs> Lan elini arkasına koy. Şunu alıyoruz. Buradan çekiyoruz. Tamam. Görüyoruz. Tamam. Geliyoruz. Geliyoruz. Bunu alıyoruz ve çekiyoruz böyle. Yani bir korkmasan.
Bu arada tabletten oynuyorum. Yani gördüğünüz gibi hiç kasmıyor. Yani işte tabletinize, yani telefonunuza falan indirebilirsiniz. Hadi ya. Sırf bunun için iki saat bekliyorum. Bir yer vardı bir tane, orayı hiç yapamıyorum ya. Çok zor. Burada aşağıya düşeceğim. Ha, düşmedim lan aşağıya. <laughs> Şuradan atlardım aslında. Tamam. Şimdi şuradan atlamaya başlamış. Aa, tamam. Böyle. Tamam. Elim niye ko- Aslında <laughs> video yapmıyorum demiştim ya. Orada aslında okul okul işlerim falan vardı. Yani ders çalışıyordum. Yani o üç hafta içinde video yapmam yasaktı. Onun için video yapmadım. Ee, tamam hadi ya. Ne oluyor lan? Oyun bir donup duruyor lan. Lan şunun artık. Ya hadi ya. Yani ben tek elle yapacağım. Tek elle daha kolay ya. Yani. Dur kalk kalk. Ya da birazcık daha ilerlet. Kalk tamam. Yeter ilerleme. Şu ilerliyor daha. Tamam bu kadar yeter zaten. Burada bir şey var ama neyse.
Hadi ya, go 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 go, koş. Ay lan, bir tutunamadım. Bir tutunamadım ya. Allah'ım hayır hayır. Ne oluyor lan? Neyin kafasını yaşıyorum ben burada? Yeter, kal kal. Ne ilerliyor lan daha fazla? İlerlemesene. Burada bildiğin iki dakikamı harcadım. Video on iki dakikalık yapmak istiyorum. on iki dakikalık yapmak istiyorum. Uf, tamam yaptım. Koş koş. Burası zor yani biraz. Hmm, ya burayı hiç yapamıyorum. Nasıl yapacağım ki burayı? Yeter. Yeter. O kadar gittin. Yetmez lan. Yürü. Yürü biraz. Oğlum, ilerle biraz. İlerle. Tamam. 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 Yeter mi? Yetmez. Yani aynen yetmez. Birazcık daha ittirmem gerek. İlerlet. Yani. Lan elim sıkıştı. Yani oldu gibi ya. Lan o tren mi lan? Yeah. O, o şey oraya bağlıymış. Tamam. Tamam he, şimdi ne yapacağım? Oradan oraya atlayacağım değil mi? Tamam anladım merak. Öyle, ya öyle iki saat uğraştım neyse. Buradan tek de atlayamazsam bir başka bir yerden çıkacağım oraya. Ya of. Of ya. Boyum kadar yere ben nasıl çıkayım? Lan. Ne çok yaklaştı lan. Tamam yeter yeter yeter.
Ne illa ezileceğiz demiş. Ablam düşüyorduk az kalsın. Tamam. Ne, ne yapıyorsun? <gasps> Yaptım. Tamam. Aga yaptım. Yaptım aga, sakin sakin. Huh. Yaptım. dört dakika mı ya da üç dakika mı vardı ya? üç dakika falan. Açtım burayı da. Nereye gidiyoruz? Hadi bay bay, ben gidiyorum. Neyse arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum. Ee, bu videoya on like gelirse devamı gelecek. Gelmezse de yine gelecek yani. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.